Türk Ocakları Genel Merkezi tarafından geçtiğimiz yıl Ankara'nın başkent oluşunun 100. yılı dolayısıyla birinci cildi hazırlanan Türk Yurdu Ankara isimli eserin ikinci cildinin tanıtım toplantısına hoş geldiniz.
Ankara adına hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Ankara bir iceberg'in sadece ucunu gösteriyor. Gerisi araştırılmayı ve yazılmayı bekliyor. İlk kitabımız 900 sayfa olmuştu. İkinci kitabımızı biz 101. yılımıza 101 makale olsun istedik. 101 makale yapalım derken kitabımızın hacmi 1400 sayfaya çıktı.
Ankara gibi bir başkentin gerçekten dünya başkenti olabilmesi için sivil toplum kuruluşları, devlet, özellikle Ankara Ticaret Odamızın öncülüğünde dünyanın önemli başkentleri arasına sokmak için büyük gayretleri var.
Değerli Ayşe Hocam, bütün dileklerine, önerilerine katılıyorum. Evet, görüldüğü kadar mütevazi olabilir ama görülmediği kadar da çok deha ve kütüphanelere sığmayacak bilgiler var ifade ediyorum. Onun için gerçekten bütün emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Çok farklı bir ülkedeyiz. Çok farklı bir şehirdeyiz. O yüzden bu tanıtım kitabını gerçekten çok önemli buluyorum. Hocam başta olmak üzere kıymetli hocam, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Gerek Cumhuriyete, gerekse onun kalbi, merkezi olmazsa olmazı başkentine ve Türk kimliğine sahip çıkmak üzere hepimiz canımızı feda edercesine dimdik duracağız. Ben buna canı gönülden inanıyorum.
Çocuklara hep sorarım. Çocuklar, bu Osmanlı tarihi dersi, Ankara'da Osmanlı eserlerini hiç ziyaret ettiniz mi? Emin olun, 4. sınıfa gelmiş öğrencilerimizin çok azı biliyor.
Ankara'nın bir üçüncü kimliği daha var. O da 27 Aralık 1919'la birlikte Ankara mazlum dünyanın kalbi olmuştur.
Atım Arap'tır benim aman aman, aman yüküm şaraptır benim vay vay.
41 yıllık hekimim. Kitaplarla, edebi eserlerle, sivil toplum örgütlerindeki çalışmalarla, mesleğimle ilgili çalışmalarla hayatıma geçiriyorum. Ankara bir kitabından sonra ikinciyi yazmak bizim için büyük bir mutluluk oldu. Biliyorsunuz Cumhuriyetimizin 100. yılı için bir şeyler yapmak istedik herkes gibi. Bu Cumhuriyetimizin 100. yılı ile beraber Ankara'nın başkent oluşunun da 100. yılıydı. İkisini bir arada kutlamak da bir kitapla herhalde kültürel bir eserle ortaya çıkması uygundur diye düşündük. İlk kitabımızı hazırladığımız zaman gördük ki aslında Ankara'da sıradan bir şehir değil. Herkesin bildiği gibi Kurtuluş Savaşı döneminde çok ufak kalmış, tozlu, yıkılmış, bir tepenin üzerinde fakirlik içinde mücadele eden bir şehir değil. Aslında çok büyük bir evveliyatı var. Öyle olunca bu kitapta, ilk kitapta bütün bunlardan bahsettik. Fakat okudukça ve kitabı yazmaya çalıştıkça, kazdıkça altından hazinenin çok daha büyük olduğu çıktı. Tabii Ankara bir cumhuriyet şehri. İstanbul vazgeçilmez bir büyük şehir, tarihi bir şehir. Ama Ankara'da Cumhuriyet'le beraber imzasını atmış ve bundan sonra da inşallah Türkiye Cumhuriyeti'nin binlerce yılına imza atacak olan şehir, bir cumhuriyet şehir. İstanbul bizim geçmişimiz, Ankara bugünümüz, geleceğimiz, yarınımız, her şeyimiz. İlk kitapta olduğu gibi onun içinde çok güzel geriye dönüşler aldık. Bilmediğimiz ne kadar çok şey varmış ve başucu kitabı yaptık dediler. Burada da yine başucu kitabı olacak hakikaten çok farklı yazılar var. Çok sayıda bilinmeyen var. Okudukça biz bunları neden bilmiyoruz deyip insanın hevesle diğer sayfaları çevireceği konuları ele aldık. Zevkle okuyacaklarını tahmin ediyorum.